Eğer bekarsanız serseri ve ahlaksız birisiyle evleneceğinize kanaat edin, bekar kalın. Çünkü dışarıda hep zıttını söylüyorlar. Hadi sene bulsana birini, hadi evlensene, hadi çabuk olsana. Kimse şunu demiyor yani. İmanı öncellesene. Önce sende iman olsun. Bunu söyleyen yok yani. Üstadım ama biz evlendik. Maalesef de öyle bir adam çıktı. Ne yapmamız lazım? Artık size düşen de kaderin hissesini vererek buraya sabretmektir. Belki sabredip eşinizi de yola getirmektir. Bu mümkün mü? Bu da mümkün değil. Niye? Bu asır vefasızlık asrı. Canı sıkılan yanındakini atıyor. Aman bu arkadaş canımı sıktı, değiştiririm bir tane daha alırım. Dediği gibi aman bu eş canımı sıktı, değiştiririm bir tane daha alırım diyor. Evlendikten sonra da Asiye'nin Firavun'a sabrettiği gibi sabret diyen yok. Öyle mi? Yani ikisinde de tam olması gereken çizgiyi Kur'an'dan aldığı derslerle bize veren bir rehber olması icap ediyor. Şimdi düşünsene, genç bir kadın, etrafında kendisine talip olanlar serseri ve ahlaksız. Bu şekilde böyle kendisini mücerret bir halde tutmaya çalıştığını. Üf, mümkün mü? Perişan ederler, perişan ederler yani. Manen ne demek oluyormuş o? Hadi ahiretini yaksana, hadi ahiretini yaksana demek oluyormuş. Ne enteresan değerler kaybolmuş değil mi? Allah Allah. Çok ümidim var, Allah tekrar o güzel günlere çevirecek. Nasıl olacak, ne zaman olacak bilmiyorum ama çok ümidim var yani.